Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Skibidi Tuvalet Zombi Evreni 28. bölümü izleyeceğiz ve daha demin geldi, bildirim geldi. DaFuqboom 74. bölümle ilgili bir videolu sox, yani videolu bir leak attı. Leak'i de inceleyecek arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Şimdi ilk önce başlayalım, videosuna başlayalım. Skibidi Tuvalet DaFuqboom diyelim. Evet. Orada YouTube, orada yorumlar var, YouTube yorumlar var. Orada YouTube yorumlar anasını. Ah. Kabus yine geldi anasını. Bu kim? Kabus. Aha. Kaçtı. Abi kabus kaçma ananı satayım. Önce de. Güçlü bence. Ay şeydeki önce çok önce. Oh, fight başladı içeri. Fight. Nasıl? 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 Vay ibnenin oğlu. Bakayım ya. Aa. Bir şeyler oluyor. Ana küçük bir tanesi. Ana ölecek. Oğlum kaçmamız lazım biz. Evet. Hayır, şundan bir gün şey olacağını hiç aklıma gelmişti. Hadi. Bu kafayı bir tane. İşte duyum. Evet, bakalım bölüm analiz. 305 23 dedi. 5 23 dedi. Bölüm çok da şey değil aslında. Çok önemli bir bölüm değildi sanki. Yani çok kısa oldu yani tepki. Ama iyi yani, kabuslu mabuslu. Şöyle bir daha istedim kısaca. Bir de ve buradaki aga burada çok üzüldüm bak var ya burada. Ah be, inşallah bunu ihaneti diye kabul görmezler arkadaş, yoksa şiştik. Bu Ya çok kötü, yemin ederim. Ya niye hep benim başıma da geliyor ki böyle bir şeyler? Niye? Biz ne yaptık ya abicim? Bizim günahımız ne? Bir dahakiniz lütfen şu karakterlerle ilgili birkaç detay verin. Biz ne yaptık? Tövbe estağfurullah. Planı mı biz yaptık yoksa zombi planını profesörle aslında? Yoksa o gölge adamı biz tanıyor muyuz? Evet. Buna çok değişik sorular. Bu ne böyle şeylerde bu ibne inşallah ölmüştür. Sen bir öl artık. Sen bayağı hasar olmuşsun hikayede, o inşallah ölmüş. Ve burada Titan Rainbow upgrade'lenmiş, upgrade'lenmiş. Burada Speakerman hala zombi diyor, ananı satayım. Ona da bir upgrade gelir büyük ihtimal, yani sağlam bir upgrade'lenmeler göreceğiz arkadaşlar. 28. bölüm, 29. bölüm, bu kadar da bu arada yanlış söyledim galiba bölüm. Şimdi DaFuqBoom'un hemen spoilerına bakalım arkadaşlar, çok fazla bekletmeden size. Ve arkadaşlar leak'imiz burada, videolu leak'imiz. G-Man Squad Armor, G-Man'in savaşçıları diyor, Squad takımı diyor. Bakın <laughs> burada şey yapıyor. Of, Michael Jordan, ay Michael Jackson o Jordan. Evet. <laughs> Ananı sikeyim. Oo beyler, bir şey diyeyim mi? Bu kim? Şey bu şey. Kim ya bu? Bu büyük ihtimal şey olacak. Öldü. Öldü. Aga. Normal bir kameraman olacak ama bu kadar yaklaşması biraz tehlikeli. Skibidi 74'ten bir alıntı ve tam bölüm çok yakında dedi. Çok yakında dedi. Bakın yakında demiyor. Çok yakında diyor bak. Altını vurgulayarak çok yakında. Ne demek? Bölüm bu gece geliyor mu? Tahminim Cuma günü. Cuma günü TRS. Cuma günü TRS. Cuma günü gelme ihtimali daha yüksek ama evet, tuvaletler burada görüyorsun. 6 dakikalık bir tuvalet. Kaç dakikalık bir video bakalım.
40 saniye mi? Of ya hocam, şuraya bir 10 saniye daha ekleyemedim mi? Büyük ihtimal yine TV'den gözünden gelirse Rush TV'den olabilir hatta. Çünkü en son kapan ölürken şey olurdu. Burada bir jump scare vardı. Bakın burada bir beyazlık oluyor. Evet. Ama geri sezon da oluyor Allah Allah. Tamam, burada ilk başta şey var. <laughs> İnsanlar hasar aldı. Nasıl sattı? <laughs> Tekrar. Evet, buradan geçmiş şey. Bu arada burası şey herhalde Spiderman'in 50. 51. bölümünde şehire çok benziyor yani bir arka tarafı gibi. Yani burada çok kötü yakalandı. Bana sonra bir saat oldu. <laughs> Aa, jumpscare yedik. Arkadaşlar böyle bir şey beklemiyorduk. 53 dakika önce bir şey diyeyim mi, bu bölüm her an gelebilir yani. Her an gelebilir, bir de Minecraft geçip önünden atabilir ama çok yakında demiş ya. Yakında demeseydi tamam dedim ama yakında dediği için arkadaşlar bölüm gelebilir. 2 hafta oldu. Bekleyeceğiz artık ya. İnşallah umarım akşam gelir. Çünkü kanalın 3. videosunu açacağım. <laughs> Kanalın 3. videosu olur bu arada. Bir günde 3 video atacağım. Şimdi bu videoyu hemen geceye yetiştireceğim. Hiç edit medit yok arkadaşlar. Çünkü bir iki tane video çekmem lazım. Ulan Michael Jackson. Ay. Aga ben niye Michael Jackson? Ulan bekle. Adamın ismini unuttum. Michael Jackson. Tamam işte. Ya Jordan nereden çıktı? Tövbe estağfurullah. Michael Jackson arkadaşlar burada biraz şey olmuş. Yüzünde bakın yüzü gençleşmiş. <laughs> Ufak bir upgrade almış. Gençleşmiş. İçki içmiş. Bu da bekle. Şunu çevirelim. G Squad Ambers diyor. G Squad Ambers. Arkadaşlar şunu Allah, ben burada yorum yapamıyorum. Benim YouTube'um bozuk ama. Benim YouTube'um burada bozuk. Burada YouTube'um bozuk arkadaşlar maalesef. Çok özür dilerim. Yorum yapamayacağım ama bekleyin arkadaşlar ya, ben bunu çevirip atarım büyük ihtimal. Squad, Squad, bas, Squad diyor. Squad takım G, Squad Amber Please diyor galiba. SM Please. Arkadaşlar bir çevirip geliyorum. Oho, G-Man takımı toplanıyor diyor arkadaşlar. C takımı G takım, G-Man takımı toplanıyor. What the fuck? Arkadaşlar ekip mük. Mük değil mi? Woman'larla vs atarlar. Çok iyi bir fight döner biliyor musun buraya ama adil bir fight değil. Bizim buraya birkaç tane yollamamış lazım.
Burada TV Man var. Aga. Aga 74 ya 47 74'ün tersi. Bu kez yine tuzağa düşecek. Sanki burada bir tuzak seziyorum arkadaşlar. Şu an çok da istenmedi ama zaten birkaç tane istenilir arkadaşlar. Arkadaşlar bölümü maalesef bekleyeceğiz. Bakın dedim ki bugün bir terör yaptım. Aman dedim bölüm haberi bugün gelemiyor. Çünkü bölüm bitti. Dafuk'un eline kaldık. Dafuk istesen bugün atabilir. Dediğim anda bir leak geldi. Yani videolu leak ve alışık olmadığımız bir tarzda arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu burada bitireceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Büyük ihtimal bölüm yarın gelecek ama bu gece gelirse şaşırmam. Bir şuna amına bir şey dedi ve o da bitti arkadaşlar. Büyük ihtimal tuzağa hazırlanıp sadece. Niye bir anda bir şey hele? Niye burada hedef kitle bir olduk bir anda? Ayıp değil mi? Ne güzel işliyorduk, kimse söylemeyecektik. Aga bak bu mesela asla ananı. Aga böyle oğlum buna böyle değildi, buna hayvanlaştı ya. Vallahi hayvanlaştı. FNAF'tan alıntı yaptı veya başka bir korku filminden, onu ben yakında öğreniyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Geçelim. Goodbye, bye bye.